Karı işini yapsın. Yemekleri yapıyor karı. Ben bilmiyorum yemek. Ne yemek yapacağım, kimse yemeyecek benim yaptığım yemekleri.
Bize bazen kadınlar çocuk yapıyor, sonra babalar izin alıyor, kadın çalışıyor, babalar çocuklara bakıyor, çamaşır yıkıyor, şey oluyor.
O Almanya'da.
Oo.
Ama ender, ender hep değil ama var.
Bizim bizim orada da oluyor.
Para alıyorlar ha.
Oluyorlar. Bizim orada da oluyor şimdilik ama e,
Yok artık şişeyle kurumuştur değil mi Ahmet?
E Stavros e, e, tütüne kim bakacak o zaman?
şey olmadı mı?
Senin hanım çalışır mı tarlada?
Yok, gitmiyor. on sene var gitmiyor tarlaya.
Ya ya.
Tarlaya gitmiyor. on seneden fazla oldu. Hani gitmiyor tarlaya.
Tarla da olmadan tarla Tütün, tütün işi yapıyorlar. Tütün gidelim mi tütün işine? Kırmaya gidelim. Çat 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 çat. Ben tütünü çok severim. Kırmaya dizmek geldim. Hep uyku.
Ama yoruldun çok, öyle söyledim.
Uyukla.
Ha?
Çok yoruldun tütün
Ne zaman?
Tütünden.
Ya Sibir'e tamam yoruldum ama dizerken imkanı dizemiyordum.
de çalışırken.
Hep uyku geliyordu. Nefret ettim o zamandan tü- şeye.
Bizim şey, yenge.
Tutuyor, tütün tutuyor.
Bizim şey Bulgarlar tarlada işliyorlar.
Hı hı.
Tarlada geçiriyorlar. Getiriyorlar tarladan, sergilerin altına geçiriyorlar tütünleri.
Gargıda mı iple mi yapıyorsunuz?
İple, iple.
Aman o zor ya, gargı güzel.
İple daha kolay.
Ya, ya yağmur çamur olacak, nasıl yere sereceksin, kurutacaksın, o çok zor.
Ha, iple daha kolay. Yok. O, şey yapıyorlar, çuvalları, büyük çuvallar var, onlara koyuyorlar.
Ha.
Makineyle geçiriyorlar, el makinesi var.
Ha.
Koyuyorlar kasaların içine tütünleri, orada geçiriyorlar.
Tütün Yunanistan'a mı kalıyor yoksa siz başka yere mi gönderiyorsunuz?
Başka yere Amerika'ya gidiyor.
Nereye? Amerika'ya mı?
Philip Morris.
Philip Morris ha.
Ha.
Seninki de.
E.
Soko, Sokotav vardı. Sokotav kaçtı Yunanistan'dan Bulgaria'ya gitti.
Ha.
Tümbeki var mı sizde tümbeki?
Sokotav Almanya eteryasıydı.
Hmm.
Tümbeki bulunur mu sizde tümbeki?
Tümbeki ne bu?
Hayır.
Yok yok yok.
Yok mu? O şey nergele.
Lüle diyor, lüle biz ona diyor, başka nasıl diyorlar ona?
Nar, nargile, nargile.
Böyle ağzını koyuyorlar.
Nargile, nargile, nargile.
Nergele. Ha. O bizim eskiden burada dikerlerdi.
Yok, yok, yok.
Elini böyle yaprağı olurdu onun.
Ha?
Kıyarlardı. O ucunu koyarlar, su, suyu galiba çekiyordu.
Aha, yok.
Fırrık fırrık fırrık.
Ben içmedim sigara, ne için vardı zorum iyi oldu da hani içmedim.
İçme içme. İyi değil sigara. Boş ver.